Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Barla Lahikası sayfa üç yüz yedi, mektup iki yüz otuz beş, Envar Neşriyat'a göre. Risale-i Nur şakirtlerinden Kule Önlü Hacı Osman'ın bir fıkrasıdır. Muhterem üstadım. Risale-i Nur'u birkaç seneden beri dinleyip binde bir almış olduğum manevi yaralarıma bir ilaç vazifesi görüyordu. Fakat hastalara ait yirmi beşinci lema ve ihtiyarlara ait yirmi altıncı lemayı Mustafa ve arkadaşlarımla beraber okuyup kemali şevk ile dinledim. Bakıyorum ki vücudumdaki yaralara güzel tesir ediyor. Arkadaşlarıma dedim, madem Risale-i Nur'un tesiri bu kadar kuvvetlidir, ben yazmaya karar verdim. Fakat hiç okuyup yazmam yok ki böyle kıymetli Risale-i Nur'a yardım edeyim. Madem kalemim yok, beni hizmetçi ve postacı olarak tayin ediniz diye müteessirane söyledim. Hacı Osman abi yirmi beşinci ve yirmi altıncı lemaları almış. İhtiyarlar Risalesi ve Hastalar Risalesi diye geçen iki risale eline geçmiş ve bu noktadaki istifadesini ifade ediyor. Bu eserlerin bu kadar tesirli olduğunu görünce de yazmak istemiş. Fakat ne okuması ne de yazması var. Yani ümmi bir zat. O zaman ben ne yapayım? Evde oturayım, kitap okuyayım veyahut da işte yatayım demiyor. O da ne yapıyor? Diyor ki madem benim kalemim yok, abilere demiş ki beni hizmetçi ve postacı olarak tayin ediniz. Demek ki herkesin hizmet noktasında yapabileceği bazı şeyler var. Yani herkes aynı kabiliyette olmuyor. Çok iyi anlatamıyorsun diye ondan sonra hizmetin dışında kalmayacaksın. Veyahut da bir işi yapıyorsun diye diğer işlerden de feragat etmeyeceksin. Risale-i Nur hizmetinde, yani hizmet imani ve Kur'aniye'de elimizden geldiği nispette her işte derinleşmemiz lazım ama kimisinin kabiliyetleri bazı noktada farklı oluyor. Ama önemli olan bu hizmet içerisinde yani karınca kararınca bulunmak minimum seviyede. Ama bu karınca kararını da ondan sonra da şey yapmamak lazım. Dun, himmetlik yapmamak lazım. Yani ben bunu yaparım da başka da işe karışmam değil. Ama elden de bir şey gelmiyorsa bu nispette ne yapabilirsem onu yapayım en azından mantığı Hacı Osman abinin e, ifadelerinden o anlaşılıyor. O gece rüyamda kendimi ölmüş ve yıkanmış olarak kabre bıraktılar. Haşir zamanı gelip kabirden kefen ile başım açık, ayaklarım yalın olarak kalktım. Korkarak memleketimize gelirken büyük bir köprüye yolum uğradı. Köprünün iki tarafında iki nöbetçi vardı. Birinden geçip diğeri hemen beni yakaladı. Acaba nereye götürecek diye bütün vücudum titriyordu. Biraz gittikten sonra köprü bitmeden üstadıma beni teslim etti. Üstadım beni yıkayıp bıraktı. Sonra asker olarak bir camiye bütün ahali toplandı. Bir asker geldi bana dedi, seni büyük bir kumandana hizmetçi tayin ettiler. Gideceksin.
Ben dedim, benim gibi süfli bir nefer nasıl o müşirin yanında hizmetçilik eder? İtiraz ettim. Yine tekrar etti, gideceksin. Ben de korkarak gittim. Baktım ki orada üstadımı görünce mesrurane sevindim. Bana dedi, arkamdan gel. Yüksek bir saraya çıktı. Bana dedi, bu ufak hizmetleri gör. Ben düşünmekteyken Barlalı Süleyman Efendi geldi. Beraber bulunurken üstadım güzel bir gül bahçesine gitti ve orada bir küçük genç oturur. Bana dedi, sen bu gence hizmet edeceksin dedi. Hemen uyandım. Yani Hacı Osman abinin ihlası o kadar kuvvetli ki niyet eylemiş olduğu hizmeti imane ve Kur'an'la hizmetçi de olayım, postacı da olayım. Samimane hemen rüyasında kendisini üstad tarafından sen artık buradaki hizmetleri, ufak tefek hizmetleri gör şeklinde bir tecelli oluşmuş. Alem misalde bir görüntü oluşmuş. Hacı Osman abinin hayatında güzel bir enstantane. Ey kardeşlerim, madem üstadım bende bir şey yok, ben yalnız tayin olduğum cevahir dükkanından herkesin ihtiyacı var olduğunu ve Kur'an'ın dellalı olduğunu sekiz dokuz senedir ilan ediyor. Biz Risale-i Nur'ları yazmak, okumak ve dinlemek için herkesin ihtiyacı var ve onun için ey Müslümanlar, manevi yaralarınıza ilaç ararsanız Risale-i Nur'da vardır. Yazın, okuyun, imanınız o kadar teali edecektir. Hiç şüphe etmeyiniz. Hacı Osman abi kendi dünyasında yakalamış oldu ki mektubun başında dedi ya, yani yirmi beş ve yirmi altıncı lemaları okuduktan sonra Hastalar Risalesi ve İhtiyarlar Risalesi bu eserlerin çok tesirli olduğunu görmüş ve bu noktada bütün ehli imana adeta ya manevi yaralarınıza ilaç arıyorsanız bu eserlerde var. Demek ki manevi yaraların farkına varan kişi eserlerden istifade eder. Kendisini sağlam gören kişi niye ilaç kullansın? Demek ki öncelikle manevi yaralarımızın farkına varmamız lazım. İşte bu yaraların farkına vardığınca da bu asrın Kur'an eczanesinden bizlere verilen manevi şifalar hükmündeki Risale-i Nur hakikatleri inşallah bu hastalıklarımıza şifa olacak. Mübarek iki ellerinizden öperim ve bayramınızı tebrik ederim. El hubbu fillah. Cahil ve aciz talebeniz Hacı Osman.